Minnacık. Gel bakalım. Gel gel. Hoş geldin. Çok geçmiş olsun ya.
MasterChef Türkiye tüm hızıyla sürerken, jüride olan şefler de göz dolduran kariyerleriyle dikkat çekiyor. Onlardan biri de Şef Mehmet Yalçınkaya. Türkiye'yi defalarca temsil etmiş usta şefin hayatını sizler için derledik. MasterChef'in Mehmet Şef'i bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Aşçılar Diyarı Bolu'da dünyaya gelmiş. İlk aşçılık eğitimini on iki yaşında amcasının yanında alan şef, ardından İstanbul Yemek Akademisi İnsan Anatomisi ve Sindirim Sistemi bölümünü bitirmiş. Kendisini Bolulu olması ve kendisine yemeği sevdiren bir amcası olması yönünden şanslı gördüğünü her zaman dile getirmiştir Mehmet Şef. Kariyerinde sayısız başarılara imza atmış şefin ünü Türkiye sınırlarının dışında, dünya çapında pek çok organizasyonda çalışmış ve ödüller almış. Mehmet Şef, iki bin on iki olimpiyatlarında dünya ikincisi olduğu turnuva ile ilgili anısını şu şekilde anlatıyor. Küçük hatalarla ilgili başımdan geçen bir olayı size anlatmak istiyorum. iki bin on iki olimpiyatlarına katıldım. Bütün tabaklarımı yapıp standa koydum. Daha sonra otele geçtik. Saat on gibi jürinin yanına gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki, benim hatam ne? Jüri size tek tek hatalarınızı söylüyor. Bu arada da ne madalya aldığınızı öğreniyorsunuz. Benim aldığım madalya gümüş. Jüriye neden gümüş madalya aldığımı sorduğumda benim tabağımı kaldırdı ve altındaki etikete baktı. Sen tabağı yıkamamışsın dedi. Yıkadım karşılığını verdim. Yıkanmış bir tabakta etiket olmaz. Lezzet, renk uyumu, karbonhidrat dengesi ve hijyen. Bunların her biri yirmi beş puandı. Etiketten dolayı yirmi beş puanım gitti. Gümüş madalya almak zorunda kaldım. Birçok başarıyı imza atan Mehmet Yalçınkaya hakkında iki bin on üç yılında Al Monitor yazarı Kaliforniya Üniversitesi öğretim üyesi Pınar Tremblay tarafından Inno Turkish Cuisine adlı makale yayınlanmıştır. Türk mutfağının dünyaya yayılmasını ne kadar içten istediğini şu sözleriyle dile getiriyor Mehmet Şef. Kendime dair hiçbir şahsi hayalim yok.
Lavantalı muhallebimi veya bir arkadaşımın yaptığı sakızlı ahtapotu yurt dışındaki bir restoranda gördüğümde ben o zaman mutlu olacağım. iki bin on sekizde düzenlenen Türkiye Lezzet Ödülleri'nde beş yüz bin kişinin üzerinde halk oylaması ile en iyi şef ödülünün sahibi olan Mehmet Yalçınkaya, mutfakta geçirdiği bir kaza sonrası üç parmağını kaybetmiş. Mehmet Şef'in parmaklarını kıyma makinesine kaptırdığı söyleniyor. Lezzetli bir yemek nasıl olmalı sorusuna cevap veren Mehmet Şef, lezzetin en önemli noktasının kaliteli ürün seçimi olduğunu söylüyor ve ekliyor. Ürününüz iyi değilse istediğiniz kadar iyi şef olun. Ortaya başarılı bir iş çıkaramazsınız. Benim menülerimdeki yemeği başka bir yerde yiyemezsiniz, klasikler dışında. Diyecek kadar da iddialı konuşan Mehmet Şef, koyu bir Galatasaray taraftarı. Geçtiğimiz günlerde babasını toprağa veren Mehmet Şef'i MasterChef programından jüri arkadaşları yalnız bırakmamıştı. Evli olup olmadığı konusunda kesin bir bilgi olmayan Mehmet Şef'in Sude, Utkan ve Emre Yalçınkaya adında üç çocuğu var. En büyük çocuğu Emre Yalçınkaya T V sekizde çalışmaktadır. Sert mizacı sebebiyle sık sık eleştirilere maruz kalsa da aslında duygusal bir yapıya ve pamuk gibi bir kalbe sahip olan MasterChef'e biz de bir ömür boyu sağlık ve huzur diliyoruz.